Nesine TV'den tekrar mutlu akşamlar. Biliyorsunuz kupon oynatmada bir problem yaşadık. Ondan dolayı bir ara verdik. Şimdi yayınımıza devam ediyoruz. Tekrar nesine.com'dan kuponlarınızı sağlıklı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Hata düzeltildi. Hoş geldin Görkem tekrar.
Hoş bulduk Kevser. Selamlar tekrar herkese.
Şimdi Görkem artık bir efendim?
Biz yokken ne oldu? Biz yokken ne oldu? Sparta Prag 4-0 kazandı.
Görkem.
Oynayabilen varsa kutlarız.
Hı.
Bir de 8.5 korner üst bekliyorduk. Şu an 6 korner var. Venlo Sparta Rotterdam maçında gol hala çıkmadı. Orada bir şey <laughs> kaybetmedik. Yani bıraktığımız yerden devam ediyor.
Peki. Şimdi Görkem, 3 tane bizim kornerimiz kaldı kazanmak için. 6 korner değil, 8,5 korner üstü.
Hı hı.
Şu anda bakıyorum korner üstünün oranı çok çok iyi. 1.70 seviyesinde. Hani 3 korner daha almak mantıklı olur mu sence şu andan itibaren?
Ben hala gelebileceğini düşünüyorum Kevser. 8.5 korner üste gidilebilir derken bir korner çıktı. Yani şu an yeni oynamak, <laughs> yeni önerimiz olarak sıkıntı yaratacak ama önceki yayında yani aradan önceki 8.5 korner üstümüz için çok iyi haber oldu tabii ki.
Peki. O zaman daha da yaklaşık 2 tane kornerimiz kaldı. Yaklaşık 20 dakikalıkta zamanımız var maçın bitmesine. Şimdi yarının kuponlarını değerlendiririz. Bu akşamki kuponları değerlendiririz. Bu şekilde devam ederiz yayınımıza. Bundan sonra da tekrar izleyicilerimize hoş geldiniz diyelim. Sizlerin eğer beklediği kuponlar varsa yazabilirsiniz. Beklediğiniz tercihler varsa ya da sorularınız varsa yazabilirsiniz. Şimdi Görkem, istersen akşamdan başlayalım. Bu akşam Şampiyonlar Ligi'nde 2 tane karşılaşma var. Aslında yayınımızın ilk bölümünde biz konuşmuştuk bunları ama hani yeni gelen izleyicilerimiz için tekrar...
O gol geldi. Kevser. Gol geldi. Sparta Rotterdam sonunda gol attı. Yani şu maçı açtı. Maç önü beklediğimiz gibi Rotterdam bir golünü buldu. Bakalım karşı gol bekleyenler kazanabilecek mi?
Bakalım. Bu kadar dakika gol olmadı. Sonunda gol geldi. İlk yarıda da ilk yarı sıfır tercih alan bir izleyicimiz vardı bu arada. Onu da tebrik ediyorum. Biz yayından çıktığımız için sonuçlara bakamadık orada ama şimdi Rotterdam 1-0 öne geçti. Venlo karşısında dakika 71. Biz iki korner daha bekliyoruz bahsimizin tutması gelmesi için. Şimdi Görkem, dediğim gibi akşamki maçları istersen bir bakalım. Özellikle Şampiyonlar Ligi maçlarında saat 23'te başlayacak Dortmund Sevilla, Juventus Porto karşılaşmaları. Tercihlerin ne yönde?
Şimdi tekrar tekrar konuşalım. Evet, Sevilla Dortmund maçı Kevser karşılıklı goller beklediğim bir karşılaşma. Dortmund'da Haaland çok formda. Sevilla'da da ben turu bu kadar kolay bırakacaklarını düşünmüyorum. Maçın içine girmeye çalışacak, turun içine girmeye çalışacak bir Sevilla var. Tabii ki son haftalardaki performansıyla Dortmund bir adım öne çıkıyor. Ama ilk maçta da son haftalardaki performansıyla Sevilla öne çıkıyordu. Bu nedenle ben yine çok keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Karşılıklı goller bekliyorum Sevilla Dortmund mücadelesinde. Juventus Porto'ya geçecek olursak, Haaland 11'de bu arada bir izleyicimiz sormuş. Haaland 11'de. Porto ilk maçı 2-1 kazandı. Porto maçı 2-1 kazandı ilk maçı. Juventus şimdi çevirmeye çalışacak. Çevirebilir mi skoru? Çevirme o ihtimali çok yüksek. Çünkü Juventus yani hiç kimse yoksa Cristiano Ronaldo var ve dinlenmiş bir Ronaldo var. Son Lazio maçında yedek kulübesinden girdi. Son yarım saat 25 dakika civarı oynadı. Ronaldo böyle geri dönüş maçlarını sever. Ben bu nedenle Juventus'un galip geleceğini düşünüyorum. Turu çevirir mi çeviremez mi bilemiyorum. Orada ilk tercihim 1 ve 1.5 üst olacak. Maç için ana tercihim ise kornerler olacak. Bunu da konuştuk. 8.5 korner üst bekliyorum. Juventus gol ararken korner üretecektir diye düşünüyorum. Porto da kornerlere destek olabilir. 8.5 korner üst ana tercihim. Diğer bir tercihim ise Juventus galibiyeti ve 1.5 üst.
Peki şimdi Swansea City maçına Blackburn deplasmanında şu anda en çok gol ikinci yarı dedik. Sizce battık mı diye sormuş bir izleyicimiz. Gökhan Yılmaz.
Evet, bu biraz sıkıntı.
Yani tabii 3 gol bekleyecek ve yani yaklaşık yarım saatlik süre var.
Aynen öyle, biraz sıkıntılı bir süreç. Yani ilk yarıda da goller neredeyse peş peşe geldi. Çok uzun aralıklarla beklemedi. Biraz şanssızlık oldu sizin için. Umarım 3 gol olur ama pek de o ışık yok gibi maalesef.
Peki. Buğra Uzun, Dortmund maçının 3,5 gol üstüne gidebileceğini düşünüyor musun diye sana sormuş. 3,5 gol.
Yani olabilir. Zaten gollü bir maç bekliyorum. Karşılıklı goller bekliyorum. İlk maç gibi kopabilir. Yani ilk maçta da herkes az gol bekliyordu. Yani şöyle az gol bekliyordu. Sevilla'nın savunmasıyla ön plana çıkacağını. Çünkü o haftaya kadar muhteşem bir Sevilla savunması izliyorduk. Ama Dortmund Haaland'ın şovuyla orada 3 gol bulmayı başardı. Yine formda hücum attı Dortmund'un. 3.5'a gidebilir. Zaten Sevilla'ya goller gerekecek. Kendisi aslında 3 gol yediği için. Riskler alınacak. Gidebilir.
Peki. Bol şans izleyicimize. Juventus maç sonu 1 ve 4,5 üst kart kombini nasıl? Juventus maç sonu 1, Juventus kazanır. Sen zaten bunu söylemiştin. Ahmet Atan'ın sorusu bu arada. Dortmund 4,5 üstü kartı kombinlendi demiş. Zaten sanıyorum biz bunu konuşmuştuk değil mi? Dortmund maçı için 4,5 kart üstünü. Belki de izleyicimiz senin söylediğini kombinledi. Ben öyle hatırlıyorum. Sanki bir izleyicimiz sormuştu.
Şimdi ikisinin kombin oyunu iddiada yok ama ayrı, pardon, iki ayrı maçmış, özür dilerim.
Evet, iki ayrı.
Katılıyorum. Katılıyorum. Yani Dortmund maçını biliyorsunuz. Cüneyt Çakır hakem. Cüneyt Çakır hakem olunca kartlar biraz iyi seviyede çıkabiliyor. Şampiyonlar Ligi ortalaması fena değil kartlarda. Zaten maçın zorluğu da ortada. Çıkma ihtimali yüksek. Ben de kartlara gittim bir kuponumda. Juventus'un kazanmasını bekliyorum ama tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Ana tercihim korner. 8.5 korner üstü ama Juventus'un da kazanacağını düşünüyorum.
Peki. Şimdi Almanya 3. Ligi'nde sormuş Buğra Uzun. O maçları izlemiyoruz maalesef. Ondan dolayı yanlış yönlendirmeyelim sizleri. Diğer taraftan Juventus 2-1 skor, Sevilla 2-1 skor. Sizce nasıl? Yayla tatlı kullanıcısı ne izliyor? Juventus 2-1,
Juventus
Sevilla 2-1. Dortmund Sevilla 2-1.
e, Juve- Kevser Juventus 2-1 bir kere daha konuşmuştuk. Hatta ben demiştim ki uzatmaya gidecek demek ki, eğer uzatmaya gidiyorsa turu kim geçecek onu da tahmininiz varsa yazar mısınız <laughs> demiştim. 2-1 bitebilir tabii ki. Uzatmaya gidebilir. Ama Sevilla'nın galip gelip gelememe konusunda emin değilim. Dortmund'u son haftalarda beğeniyorum. Dortmund aksine Sevilla'da bir düşüşe geçti. Maçı kazanabilir mi Sevilla? Biraz şüpheliyim açıkçası.
Peki. Akşam bu arada maçlarda, akşam derken yani bir saatten de az zaman kaldı zaten. Arkadaşlarımız yayında olacaklar.
Hı hı.
Bizden sonra yayınlar devam edecek. Şampiyonlar Ligi seansında da burada olmanızı öneririm. 8.5 korner üstü nasıl Dortmund Sevilla maçında Recep Avşaroğlu. Bu arada 8.5 korner üstü Juventus Porto'da Görkem'in tercihi ama diğer maçta Dortmund Sevilla maçı için soruyor izleyicimiz.
Aynen öyle. Zaten ne zaman lafı geçse hatırlatıyoruz. Juventus Porto maçını 8. O kadar çok dedik ki Kevser. Yani gelmemesine korkmaya başladım artık. O kadar çok dillendirdik ki kaçıracağız kornerleri yani. İtalya'da korner bekliyorum arkadaşlar. Bol korner bekliyorum. Sevilla Dortmund maçına da çıkabilir kornerler. Ama benim tercihim, ilk tercihim orada goller. İkinci tercihim kart. Üçüncü tercihim ancak korner olur. O yüzden ben bir korner değerlendirmesi yapmadım o maç için.
Peki. Dortmund ve Juventus 1.5 üst yaparlar demiş Haydar Oruç. Yani Dortmund ve Juventus taraflarında ikişer gol atabileceklerini düşündüğünü söylemiş. Sen de Juventus'un zaten 2 gol atabileceğini söylemiştin değil mi? Bir yine önceki konuşmamızda, ara vermeden önceki kısımda Juventus 2 gol olabilir diye düşünüyorum demiştin.
Aynen aynen. Yani Juventus'un tek başına iki gol bulabileceğini düşünüyorum Kevser. Zaten Chiesa formda. Yani Ronaldo'yu saymıyorum. Hatta yani tekrar söylüyorum, şunu söylüyorum. Ronaldo böyle geriye düşülen turlarda ekstra bir istekle maça çıkıyor. Yani bu Atletico Madrid Real Madrid eşleşmelerinde de görmüştük. Bir anda farklı bir mekaniğe dönüşüyor Ronaldo. Bir de dinlenmiş bir Ronaldo. O yüzden Ronaldo'nun ben en az bir golünü bekliyorum. Yani şahsen bunu da söyleyeyim. En az bir golünü bekliyorum. Juventus'un da genel iki gol bulabileceğini düşünüyorum.
Peki. Hüseyin Yeşil, Sevilla'dan gol bekliyor musun diye sormuş sana. Zaten evet, Dortmund Sevilla maçına karşılıklı gol var tercihini önermişti. Evet, Sevilla'nın gol atabileceğini düşündüğünü söyleyeyim. Dortmund maçı ilk yarı 0.5 gol üstü olur mu? Utku Korkmaz. Bunu da konuşmuştuk. Bunu da olabilir demiştin değil mi?
Evet. İlk yarıdan ben gol perdesinin açılmasını bekliyorum Kevser. Yani ilk yarı 0.5 üst çok çok mantıklı. İlk yarı 1.5 üst deneyenlere de hayır demem. İlk yarı gol bekliyorum. Dortmund Sevilla maçının hareketli, gollü bir maç olmasını bekliyorum. Umarım yanılmayız. İlk maçta da çünkü beklentimizin tersi bir maç oldu. Bizi umarım ters köşeye yatırmazlar.
Peki. Bir izleyicimiz Venlo maçına 8.5 korner üstü aldım, mantıklı mı demiş. Evet, biz de almıştık zaten. Biz uzundur bekliyoruz ki az kaldı aslında. 2 korner kaldı. Umarım gelir.
Evet, maalesef zaman da daraldı ama biraz beni <laughs> germeye başladı.
Kornerler peş peşe gelebiliyor yani. Mesela bir gol daha olur mu maçta?
Tabii tabii.
Oğuz Kayhan maçta bir gol daha olur mu diye soruyor.
Ya vallahi bu maçta golden uzak durmakta fayda var. Bir gol de çok zorla geldi. Zaten Sparta Rotterdam tarafı eğer atarsa gol atar diyor. Çünkü deplasmanda skor üretebilen bir takım. Ona güvenmiştik. O golü attı. Şimdi Venlo'da da o gol atabilecek bir baskı göremiyorum. Sparta Rotterdam golden sonra buna izin vermedi. O yüzden ben uzak kaldım. Umarım şu iki kornerimizi alır güzel bitiririz Hollanda'yı.
Peki. <laughs> Şimdi Yalçın Bey çok güzel bir giriş yapmış. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Yalçın Bey yayınımıza. Venlo maçına 2.5 alt dedik, çay yudumluyoruz diyor bir izleyicimiz.
Teşekkürler.
<laughs> Afiyet olsun buradan.
Valla gerçekten keyifle içebilirsiniz gibi gözüküyor yani <laughs> buradan sonra çok zor.
Evet. Evet. Özellikle maçın başında bunu tahmin etseniz daha da keyifli içiyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Fatih Öztürk güzel, çok teşekkürler.
O evet.
Çok beğendiğini söylemiş programlarımızı. Çok teşekkürler. Burada 7 gün boyunca gün yayınımız var.
Teşekkürler.
Yayın akışımızı nesine.com'dan görüntüleyebilirsiniz. Ya da YouTube'da hesabımıza eğer üye olursanız, oradan bildirimleri de açarsanız biz her yayına girdiğimizde size bildirim geliyor. Bu şekilde de takip edebilirsiniz. Juventus galibiyeti ve 2.5 gol üstüne ne der? Mustafa Sevim. Juventus galibiyeti ve 1.5 gol üstünü vermiştin bahis olarak ama Juventus galibiyeti ve 2.5 gol üstü ne kadar risk?
Yani tabii biraz sıkıntılı. Ya sıkıntılı değil aslında. Zaten dediğim gibi iki gol bulmasını bekliyorum Juventus'un. Artık gerisi Porto'nun etkisine ve Juventus'un 2-0'ı korumayı düşünmesine kalmış. Çünkü Juventus 2-0'ı bulursa kalesine gol görmemek için daha kapalı bir oyun, yani daha sakin, daha oyunu soğutan bir oyuna geçebilir. Tek Porto'nun gol bulup bulmaması da soru işareti. Bence maçı görmek lazım. O nedenle 2.5 üstte pek emin olamadığım için maç sonu 1 ve 1.5 üste gitmiştim. Ama bir golün daha riskine girerim. Bence zaten 2'de kalmaz diyorsanız mantıklı olabilir.
Hı hı. <clears throat> Dortmund Sevilla karşılıklı gol var. Juventus maç sonu 1 oynadım diyor bir izleyicimiz. Zaten tam olarak da Görkem'in tercihlerine paralel oynamışsınız. Bol şanslar. Diaz Soh 3 kullanıcı isimli izleyicimiz söylemiş bunları da. Şimdi Ergin Bey diyor ki Rotterdam maçının geri kalanı 0. Nasıl? Geri kalanı beraberlik yani.
O mantıklı gözüküyor. Mantıklı gözüküyor. Daha gol olmayacak gibi gözüküyor çünkü maçta.
1,5 gol altı alalım mı? Kaç oranı? 1.30'muş.
Biz şimdi korner beklediğimiz için odaklanmış durumdayım ama 1.5 altın oranı da cazip değil. 1.30 dedin değil mi?
Değil, değil.
Yanlış duymadıysam.
1.30 evet.
Ya 1.30 için de o riske girmeye değmez bence. Eğer çok daha iyi orandan aldıysanız ama gelecek gibi gözüküyor. Çünkü futbol bu yani bir topta, bir hava topunda bir dirsek bir şey gelir, bir penaltı çıkar. Pozisyon yokken gol olur. 1.30 için bence değmez.
Bence de. Bence de. Oranı beğenmedim ben de.
O riske değmez.
QPR maçı ile ilgili bir yorumun var mı? Onu da sorayım yine bir soru üzerinden.
O QPR maçı için aslında hiçbir yorumum yok.
Hı hı.
Swansea'nin belki bir gol daha bulabileceğini düşünüyorum ama Championship'te. QPR zaten golü attı. Yani benim yorum yapmama gerek kalmadı. 1-0 öne <laughs> geçti şu an. Orada tabii biz kaçırdık o maçın başlangıcını. Maç 1-0'a geldi. Ama Swansea de beklenenden kötü oynuyor Kevser.
Bu arada Görkem,
Onu söyleyelim.
hı hı. Biz Sparta golünü söylemiştin ya, bir izleyicimiz almış Temel Reis. Sonrasında yayından çıktık zaten biz. Hatta arada konuştuk işte gol de geldi diye. Güzel.
O süper.
Sevindim. İki üst almış.
Süper. Ben de sevindim.
Evet, o arada gelmişti, biz ara verdiğimizde gelmişti. Peki QPR maçına 3.5 alt dedim. Rahat içemeyeceğim çayı gibi <laughs> diyor izleyicimiz, bir izleyicimiz. 3.5 alt. Aslında 3.5 alt da hani yani tek bir baran değil mi?
O daha
Yani çok da rahatsız olmasını gerektirecek bir durum yok gibi.
yani şu an uf Sparta Rotterdam uçtu, direkten döndü. Direkten dönen topu Venlo savunması kornere vurdu. Ya inanılmaz bir korner kazandı. Çok güzel oldu. Kaldı bir korner.
Son kaldı.
Gol bekleyenlere üzücü haber ama korner bekleyenlere muazzam bir haber oldu. Bakalım. Ya daha ama bu 3.5 alt için cevap vereyim. Şu an 2.5 altına döndünüz öyle düşünün.
Evet.
Yani daha sakin kalabilirsiniz biraz daha. Daha tedirgin olmayın.
Peki Venlo maçında bir kornerimiz kaldı. Tercihimiz gelecek gibi duruyor. Şimdi bu maç bittiğinde biz de yayından çıkacağız.
Ah, Kevser korner üzeri korner oldu.
Venlo Rotterdam.
Korner üzeri korner oldu. Sanırım geldi 8.5 üstümüz. Şu kornerleri kullanalım, istatistiği işlesin.
Ben sana ne dedim? Arda arda korner demedim mi? Kornerde umudu hiçbir zaman kesmemek gerekiyor gerçekten de. Tebrik ederim Görkem.
Kevser fazlası da geldi. Bir tane daha korner. Bir tane daha korner geldi. Teşekkür ederim.
Güzel. Peki o zaman 8 korner üstten kazanmış olduk. Alanlar var belli ki gördüğümüz kadarıyla yorumları. Hepinizi de tebrik ediyorum. Harika oldu. Harika oldu. Şimdi izleyicimiz Albert Einstein kullanıcı isimli izleyicimiz demiş ki Juventus'la Dortmund maçına her iki maçta 10 üst korner oynadım. Yani 9.5 üst korner oynadım, gelir mi? 9.5 korner üst.
9.5 korner Juventus'a gelebilir. Ben zaten 8.5'u önerdim biliyorsun. Ama 9.5'da gelebilecek bir maç. Sevilla Dortmund'da o kadar rahat korner öneremiyorum maalesef. Umarım gelir. Hareketli bir maç olmasını bekliyorum. Umarım kornerleri de yansır.
Peki. Ahmet, rica etsem yarından kuponu da gelebilir mi Görkem'in? Biz de Venlo Rotterdam maçı bittiğinde çünkü çıkacağız. Yarınki maçlara da bir göz atalım. Neler var, neler yok. Aslında evet, teşekkür ederim. Öncesinde de vermiştik ama şimdi bu bölümde tekrar verelim. 3 maçlık kupon 4-12 oranı var. Görkem, neden bu tercihleri aldın?
Championship'ten başlayalım. Barnsley çok iyi gidiyor. Bayağı galibiyet serisi yakalamış durumda. Ama Derby County'de toparlandı. O sezon başında kötü görüntüsü yok. Colin Kazım Richards dikkat çekiyor golleriyle. Bu sene takımına çok katkı sağladı. Bir sürpriz sonuç çıkar mı diye onu yanıma almak istedim açıkçası. Aşırı gol beklemediğim bir maç çünkü benim. 2-3 gol arasında sıkışacağını düşünüyorum mücadelenin. Onu söyleyeyim. Paris Barcelona'ya geçelim. Barcelona zaten kaybedecek hiçbir şey kalmadı. 4 gol yedi kendi sahasında. Bütün riskleri alacak artık eğer turu istiyorsa. Tabii ne kadar istekli çıkacakları da biraz şüphe olabilir bazı kişilerde ama son haftalarda inanmış bir Barcelona görüyoruz. Yani İspanya Kupası'nı da 2-0'dan çevirdiler Sevilla'ya karşı Kral Kupası'nda. Yine istekli çıkacaklardır. Messi'nin son maçlarda isteği görülüyor. Bir başkanlık değişimi de oldu. Bir kan değişimi var Barcelona'da.
Paris zaten Barcelona vereceği boşlukları nasıl değerlendirebileceğini ilk maçta Mbappe ile gösterdi. Gollü bir maç bekliyorum. 3.5 üstüne gidebileceğini düşünüyorum. Leipzig maçına gelirsek de Leipzig ilk maçta da bence çok iyi oynamıştı. Ama maalesef golü bulamadı. Şanssız bir yenilgi aldı bence. Liverpool'un defolarını zaten ligde görüyoruz. Leipzig bu sefer bence bu defoları değerlendirecektir. Ama Liverpool'un da Premier Lig'e göre Şampiyonlar Ligi konsantrasyonu çok daha farklı olacaktır. Orada da karşılıklı gollerin olacağı bir mücadele bekliyorum.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Şimdi yayın programı ile ilgili soruya şöyle cevap.
Teşekkürler.
Sezai Bey, siz de sormuşsunuz. Başka bir izleyicimiz de vardı. Şöyle, yayın programlarımız haftalık olarak ayarlanıyor. Yani kimin hangi yayında olacağı haftalık olarak belirleniyor. Bundan dolayı böyle hani yayınlarımıza bakmak istiyorsanız nesine.com'a girdiğinizde, Nesine TV kısmına tıkladığınızda günlük yayın akışımızı orada görüntüleyebiliyorsunuz. Ayrıca bence çok pratik olan çözümü de Uğur Böceği geldi. Uğur Böceği geldi. İnanamıyorum. Ne alaka? Yani yalnız aşağı atmam lazım şu an, bir dakika. Rahatsız oldum. Evet.
Akşamki tercihlerimize uğur getirmesi dileğiyle diyelim.
Ya evet, çok ilginç gerçekten. Yayında Uğur Böceği geldi ve evdeyim. Şimdi şöyle, her gün burada yayınımız oluyor Nesine TV'de. Hafta sonu hatta daha erken saatlerde başlıyoruz. Hafta içi eğer maç varsa biliyorsunuz Süper Lig'de zaten erkenden oynandığı için 4 maçlarında da biz burada oluyoruz. Yani YouTube'dan üye olup da bildirimleri açarsanız eğer her yayına girdiğimizde size bildirim gelir. Ayrıca dediğim gibi nesine.com'da Nesine TV kısmına tıkladığınızda oradan da görebilirsiniz hangi gün hangi saatlerde yayında olduğumuzu. Ama dediğim gibi hani 7 gün boyunca zaten burada yayınlar var. Maç varsa biz de varız yani, öyle söyleyeyim. Bizden sonra
Aynen öyle.
evet yayınlar devam edecek. Bizden sonra yayında kimin olacağına hemen bakayım. Juventus Porto seansında, Dortmund Sevilla'da aynı seansta biliyorsunuz. Yetkin Etkin ve Sinem Ökten ikilisi sizlerle birlikte olacaklar. Bizden sonra onların yayınını da takip edebilirsiniz isterseniz.
Kevser, bu arada hala korner çıkıyor. Biz saymayı bıraktık ama Sparta Rotterdam bir korner daha kullanıyor. Daha fazla baremden alanlarda bugün kazandı. Güzel oldu korner konusunda. Gollerden sıkıntı çıkardı maç ama bayağı bir korner üretti.
Evet. Kornerlerden kazananlar kimler yazabilir misiniz? Merak ettim, hani bizden sonra baremi yükseltip oynayanlar da vardı. Bizden hatta biz 8.5 korner üstü almıştık. 9.5 korner üstü alan vardı ama belki daha fazla alan da vardır. Mustafa Tekerlek tek kornerle kazandı. Güzel. Ya şimdi zaten biz hatırlıyor musun sana yayına ilk girdiğimizde biz 3 kornerimiz var oynayalım mı diye 1.70'ti oranı.
Güzel, tebrikler.
Çok yüksekti aslında kornerlerin oranı.
Hı hı.
Diasov kullanıcı isimli kazandı.
Evet, yani
Evet.
Dediğin gibi 3 korner 1.70'ti. Şu an yanılmıyorsam 6 falan çıktı herhalde. Ben saymadım bir yerden sonra. Yani çok çok yüksek baremlerden de geldi. Eğer o baremleri de alanlar varsa bayağı bir kazançlı geçti. Sparta Prag ev sahibi 2.5 üstü de önermiştik. Onu da değerlendirebilen varsa seviniyorum.
Evet.
Güzeldi çünkü. Hatta 3.5 üstü konuşanlar vardı yorumlarda. Onlar için de sevindim.
Evet.
Maç 4-0 bitti.
Evet.
Güzel oldu.
Evet, evet. Sezai Bey o 2,5 gol üstüne oynamış anladığım kadarıyla. Diğer taraftan 2 orandan mesela 9,5 korner üstten kazanmış Tuncay Şimşek. Güzel. Sezai Bey ben sormuştum demiş. Aldınız mı Sezai Bey? 3,5 gol üstü oynadınız mı? 2,5 gol üstünden zaten kazanmışsınız ama 3,5 üstü oynadınız mı? Merak ettim ben de. Lütfen yazın. Oynadıysanız eğer. Şimdi şöyle, hani bazı maçları da soruyorsunuz. Şu an takip ettiğimiz karşılaşmalar Venlo Rotterdam karşılaşması sadece. Onun haricinde hani birazdan da zaten yayından çıkacağız. Şu an takip edemiyoruz ama başlamayan maçlardan sorularınız varsa eğer sorabilirsiniz. Tekrar diyeyim ben, Juventus Porto maçına 8,5 korner üst, maç sonu 1 ve 1,5 gol üstü oynayabilirsiniz demişti. Görkem'in kuponunda yer alanlar bunlar.
Oo.
Dortmund Sevilla maçına da karşılıklı gol alabilirsiniz demişti. Ne oldu Görkem?
Kevser 93. dakikada 90 artı 3'te karşılıklı gol oynayanları yıkan bir pozisyon oldu. Kaleci inanılmaz çıkardı. Çok iyi uzandı. Keşke karşılıklı gol gelseydi. Orada bekleyenler vardı çünkü. Üzüldüm biraz.
Almanya 3. Lig'deki maçı da soruyorsunuz, görüyorum. Köln maçında ama o maçı izlemiyoruz. Şimdi izlemeden de sizi yanlış yönlendirmek de istemeyiz. Takip ettiğimiz bir maç değil ondan dolayı. Berke Bulut, Dortmund takım bir 0,5 gol üstü, Juventus takım 0,5 üstü, Braga takım 0,5 üstü nasıl? Şimdi Dortmund takım üstünü zaten evet.
Güzel.
Evet önermiştin değil mi? Zaten Juventus'u da önermiştin. Braga takım 0,5 üstü bir de var.
Hı hı. Braga'nın da hiç değinmedik ama Braga'nın da gollü galibiyetini bekliyorum. Orada da 1 ve 1.5 üst, 1 ve 2.5 üst gibi seçenekleri bekliyorum. Nesine.com'da yorum olarak da yazdım zaten. Orada da o yüzden Braga golü çok güzel gözüküyor.
Peki. Ömer Bey demiş ki Sevilla'ya goller gerekse de iki takım da genel olarak ikinci yarıları daha çok gol atan takımlar. En çok gol ikinci yarı olur seçeneği 1.80. Ne dersiniz?
Bilemiyorum ya. İlk yarıdan da kopabilir, yani gol anlamında kopabilecek bir maç olabilir. Sevilla çünkü gerçekten istekli başlayacaktı. Çünkü Sevilla'ya bir gol yetmiyor. 1-0'lık bir galibiyet Sevilla'ya yetmeyecek. O yüzden ikinci yarıyı beklemeden saldırarak başlayacağını düşünüyorum ben. Maç bitti bu arada 1-0. Sparta Rotterdam kazandı.
Peki. Bu arada Sezar Bey tebrik ediyorum. 3,5 gol üstünde almış. Sormuştuk Sparta Prag maçında 2,5 gol üstü aldınız, 3,5'u da aldınız mı diye. Peki o zaman biz de artık yayından çıkıyoruz. Teşekkür ederim Görkem.
Hı hı.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Ben de teşekkür ederim. Bizi izleyenlere, destek olanlara da teşekkür ediyoruz bizimle oldukları için.
Teşekkürler, sağ olun. Yorumlarla da bizi yalnız bırakmadığınız için. Bizden sonra Sinem Ökten'le Yetkin Etkin yayında olacaklar Şampiyonlar Ligi seansında. Bir sonraki yayında buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.